Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yurt dışı ile bağlantılı özellikle beklediğiniz haberler var. İki tane bu haberlerden gelecek olan e, müjdeli olaylar sizi sevindirecek bir gemi yolculuğu söz konusu olacak. Bir süredir beri hayalini kurduğunuz ya bir denizle ilgili ya da bir gemi yolculuğu ile ilgili bir haber alacaksınız gözüküyor. Belki de bunu gerçekleştirmek için önünüze fırsat ge- geçecek. Kafanızın içerisinde sürekli bazı düşünceler var ve insanlara karşı öfkeniz biraz daha gün yüzüne çıkmış durumda. Bu dönemde özellikle büyü veya kötü enerjilerle ilgili sıkıntılı e, durumlar yaşayabilirsiniz. Yıldızınız düşmüş durumda, bu konuda yükseltmenizi tavsiye ederim. Yapabiliyorsanız bu konuda e, kendinizin nasıl bir yöntemi varsa onu deneyin derim. Bir güç kuvvet kazanacaksınız da bu gücü kuvveti özellikle aile bireylerinden bir kişinin desteğiyle kazanacaksınız gözüküyor. E, hatta bazı yerlerde bu gerçek mi, ben e, buna güvenmeli miyim, güvenmemeliyim sorusu da sordurur burası. Ama salyangoz gibi e, hani her şeyi kendi içinize atıp da kendi içinizde çözmeye çalışacağınız bu dönemde aksine tam tersi bir şekilde dışa dönük olmanız gereken bir süreçtesiniz. Yaptığınız işler konusunda da sıkıntı yaşamanıza vesile olur içe dönmeniz. dokuz rakamı sizin için önemli olacak. Bu ayın on dokuzu veya yirmi dokuzunda özellikle iş, kariyer konusunda önemli bir haberin de gelmesinden bahsediyor. Hem bir sevineceğiniz haber olacak bu durum, hem de güç kazanacağınız bir haber. Ama şu var, aile konusunda aileden bu konuda destek çıkmayabilir. O yüzden seçim yapmak zorunda bırakılabilirsiniz. Bence kendinizi merkeze alarak seçim yapmanız daha doğru olacaktır. Çünkü aile konusu bir süre sonra yine yanınızda yer alacak ama e, sizin ilk başta pes edip etmeyeceğinizde bakacaklar. Ayın sekiz, on sekizi veya yirmi sekizi tarihinde aşk ilişkiler konusunda hem yeni başlangıçlar için hem de var olan ilişkinin içerisinde düzelmelerden bahsediyor. Bir anlamda karşınızdaki kişinin sizin kıymetinizi, değerinizi bilmesi de gösteriliyor. Aile bireylerinden iki kişinin bu dönem sevinçli haberlerini alıp kutlama yapacaksınız. Yatan bir hastanızla ilgili sevineceğiniz bir haber, iyileşeceğini duyacaksınız. Bir süredir beri Güç kuvvet kazanmak için bir şeyin imzasını atmak veya bir kredi çekmek niyetindeyseniz bu dönem o kredinin çekileceği gözüküyor ya da alınacağı gözüküyor. Sırtınızda bir e, sorumluluk olarak gördüğünüz bir kişiyi taşıyorsunuz ama şu var, bu kişi artık bunun nankörlüğüne geçmiş ve siz e, bunu gördüğünüz halde hani e, ya aklı başında değil deyip toparlıyorsunuz ya. İşte o toparlama kısmınız bitmiş gözüküyor. Çünkü sabrınızı taşıracak bir olay olacak ve siz burada keskin bir şekilde karşıdaki kişiye diyeceksiniz ki benim hayatımdan artık çıkmalısın, sen bana zarar veriyorsun noktasına gelecek. Şimdi e, sürekli su akıtan bir çeşme misali sizi bir hayır kurumu olarak gören bu insanlardan da uzaklaşmanız gözüküyor. Bu uzaklaşmanın verdiği e, durumlarla ilgili ferahlığa çıkacaksınız. İnsanlar bu dönem sizin başarılarınızla daha çok gündeme gelecek. E, daha doğrusu sizin gündeminizi konuşacaklar. Ve e, etrafınıza karşı yaptığınız her şey konusunda da aslında bir kuğu misali çok zarif bir şekilde bu işlerin içerisinden çıkacağınız gözüküyor. İçinde bulunduğunuz e, kötülük veya sıkıntılardan dolayı nazar konusu etkili. Bu dönem adım attığınız her şey konusunda da nazara gelirsiniz. O yüzden yaptığınız işlere e, bittikten sonra paylaşmanızda fayda var. üç rakamında sizin için önemli, ayın yirmi üçünde özellikle görüşme yapacağınız bir şeyin olumlu olacağını söylüyor. E, ve kalben sizi iki defadır üzmüş olan bir kişi tekrardan bir pişmanlıkla gelmesi var ama burada e, arkanızı dönüp sanki kendinize yeni bir rota açmak niyetinde olacaksınız. Ve bu dönem isminde M harfi olan e, bir kişinin de hayatınıza girmesi durumu var. Aile, akrabalar bu dönem herkesin kendi istekleri ya da kendi niyetlerinden dolayı sizi kullanma çabası diyelim biz buna. Çünkü siz her ne kadar onlara bu dönemin daha öncesinde söylemiş olsanız da umursamadılar ama şimdi sizin dediğinize gelip evet şimdi bize yardım et kısmına gelecekler. Bence burada kendi kalp kırıklığınızı göze alarak biraz da kendinizi daha iyi ön plana almak için yardım etmek yerine kendinizin ne istediğine karar verip onu yapsanız daha iyi olacak. Çünkü burada siz yardım ettiğinizde karşınızdaki kişilerin sorumluluğu sizin üstünüze binecek olarak gözüküyor. O yüzden burada yardım etmek yerine yol gösterip kenara çekilmek daha doğru olacak ve bir kalp kırıklığından da çıkmış olabilirsiniz bu durumda. Büyük bir balık kısmet, kalben çok dilek dilediğiniz bir iş, kariyer, kısmetle ilgili sevineceğiniz bir haberi de getirecek gözüküyor. Evet.
Kalbinizin ortasında bir ferahlama, her ne kadar sıkıntıdayım deseniz de bir, bazı umutlarınız var ve bu umutlarla ilgili sevineceğiniz müjdeli haberler alacaksınız. İki tane dileğiniz var bu dönem gerçekleşmesini istediğiniz. Birisinde kafanızdaki bir soru işaretinin olumlu olarak cevaplanması, diğerinde de beklediğiniz bir kısmetin gelmesi olarak gözüküyor. Özellikle hani yirmisinden sonra bunların her ikisinin de gerçekleşmesi daha e, iyi olacağını gösteriyor. Kafanızın içerisindeki bir cevabı evin, ailenin içerisinde e, konuşarak çözeceksiniz gözüküyor bu dönemde. Evet, akrep ve yükselen akrepler için kafanızdaki sorulardan üç tanesini cevaplayalım. Birincisinde dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Siz her ne kadar bu konuda kararsız kaldım deseniz de e, dualarınızın gerçekleşme zamanı, o yüzden netlik kazanıp ona göre ederseniz daha doğru olacaktır. Temmuz ayına girmeden beklediğiniz kazançlar var ve bu kazançların sizin için hayırlı bir şekilde geleceğini söylüyor. Hatta bazısında şüphe de duyabilirsiniz ama bu şüphelerinize gerek yok, e, gelecek olarak gözüküyor. Üçüncü dileğinizle ilgili hem maddi hem de manevi anlamda güç kazanacaksınız ama aile bireylerinizden bir kişi bu güce sanki ortak olmaya da sizin arkanızdan bir şeyleri çevirerek e, engel olmaya çalışacak ama buna rağmen kazanacaksınız diyelim. Aşk ilişkiler konusunda mutluluk sizin elinizde e, ve bu dönem alacağınız kararlar veya olanla olacak olan işler sizin mutlu olacağınızı, evlilik yapacağınızı ya da evliliğin içerisinde mutlu olacağınızı söylüyor. Verdiğiniz kararlar sizin hayatınız için çok temel bir şekilde savunmanız gerektiğini ve mücadele ettiğiniz her şeyi başaracağınızı gösteriyor. Bir hafta veya birli bir vakit içerisinde de beklediğiniz bir mucizenin veya müjdenin habercisi olacak. Yani bu dönem aşk konusunda iyi bir dönem içerisinde olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.